Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ ol. Allah kaza bela vermesin. Hadi bakalım. Büyük işler. Büyük işler. altmış dört bin metrekare kapalı alan, epey bir iş. Takip ettiğimiz ve şehrimiz adına çok büyük bir kazanım olarak gördüğümüz bir proje burası. Esasında Trabzon'da konut anlamında böyle dört başı mamur ilk dönüşüm projesi bu. Daha önce başka bazı dönüşümler yapıldı ama onlar vadi dönüşümleriydi. E daha çok rekreatif alanlar oluşturma dönüşümleriydi. Veya başka bazı yerlerde ticari alanlar dönüşümü oldu ama burası gerçek anlamda bir kentsel dönüşüm projesi. Bu dönüşüm Trabzon'da bekleniyordu ve iki bin ondan itibaren burası halkın, şehrin gündeminde olan bir konuydu. Son iki, iki buçuk yılda burası gerçek anlamda hız kazandı. Bunda şehrin dinamiklerinin bu işe verdiği özel öneminde payı var. Bu manada sayın milletvekillerimize e, teşekkür ediyorum. Gerçekten Ankara'da bu işin hızlanması ve bir an önce burada bu yapıların oluşması için çok büyük bir çaba sarf ettiler. Burası son iki, iki buçuk yılda çok büyük bir ivme kazanarak bugün artık e, inşaatı yüzde yirmi beş seviyesine gelen bir büyük projeye dönüşmüş oldu. Büyükşehir Belediyesi olarak ne yapıyoruz? Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak bu alanın ortaklarından bir tanesiyiz. Ve biz burada hem vatandaşlarla pazarlıkları yapıyoruz, yani e, hak sahipleriyle görüşmeleri yürütüyoruz ta baştan itibaren. Hem gerektiği zamanlarda kamulaştırma işlemlerini biz yapıyoruz. Hem de kamulaştırdığımız yerleri yıkıp burayı proje uygulamasına hazır hale getiriyor. Birinci etabı bu şekilde yüzde yirmi beş seviyesine geldi. Nasip olursa iki bin yirmi ikinin sonuna kadar burası tamamlanmış olacak ve burada işte cadde boyunda yirmi tane, on dokuz tane ticari alan, dükkan, kod farkıyla beraber iki kademe halinde de toplamda yüz otuz tane çeşitli büyüklüklerde iki artı bir, üç artı bir şeklinde, dört artı bir de az sayıda olacak şekilde bir e, büyük alan oluşuyor. Ve burada tabii çok şehrin merkezinde bir yer olduğu için de e, bizim dokunuşlarımızla, çabalarımızla büyük bir ilave yapıldı. O da yeni otopark alanları oluşturuldu. Bu buranın e, birçok anlamda işine yarayacak bir dokunuş oldu. Şehre daha yakın olan, meydana daha yakın olan kısmında da çalışmalarımız süratle devam ediyor. Orada da şu ana kadar elli yedi milyon liralık bir kamulaştırma parası ödedik. Son bir ay içerisinde.
Ve büyük oranda oranın kamulaştırma meselesi çözüldü. Nasip olursa bu yıl sonuna kadar tamamını bitirmek istiyoruz kamulaştırmanın ve önümüzdeki yıl başında da birkaç ay içerisinde buranın da hızlı bir şekilde kalan kısımlarının yıkımını gerçekleştireceğiz. O yıktığımız otellerin üst kısmı, güney kısmında bulunan tanjantın hemen altında olan bölümlere sıra geldi. Oraların da az önce ifade ettim kamulaşma işlemlerini bir bölümü tamamlandı. Bir bölümünde işte mahkeme kararı bekliyoruz. Ee, ama paralarını büyük oranda ödedik. Dolayısıyla bir sıkıntı kalmadı. İnşallah yılbaşına kadar kamulaştırmasını tamamlayacağız. Sonra da herhalde iki üç ay sürer onun yıkım süresi falan, üç dört ayı bulabilir. Epey bir yapı var orada çünkü. Ee, o yıkımları da gerçekleştireceğiz. Ama bir taraftan da bu ikinci etabın, yani hemen bu alanın yanındaki bölümün e, projesini çalışıyoruz. Yani TOKİ idaremiz bir proje çalışması yürütüyor. O proje çalışmasına biz de müdahil olacağız şimdi. O projeye de son şeklini veriyoruz. Onu da inşallah önümüzdeki aylarda ihalesini gerçekleştireceğiz. Çünkü bir taraftan burası yükselirken diğer taraftan buranın da inşaatına başlanması lazım ki burası e, birbirini takip eden kısa zamanlar içerisinde bütünüyle tamamlansın. Tabii şehre apayrı bir kıymet katacak bir e, yeni alan oluşuyor, yeni çömlekçi oluşuyor. İnşallah hep birlikte buraların e, nasıl temelini atmışsak açılışını da gerçekleştireceğiz. Az önce gördüğünüz, sizlere anlattığımız yerler buralar arkadaşlar. Yani bu dükkanlar kısmı, burası alt kısmı, arka tarafı buranın otopark, üst zemini ortak alan, her iki blok arasındaki yeşil alan, bakın, ve üst bloklar onların tanjanttan görünümü. Hakikaten güzel bir proje bu. Yani böyle çok yoğun olmayan, evet. TOKİ'nin böyle para kazanma e, hevesi asla taşımadığı, şehre değer katma noktasında daha önemli kararlar alındığı bir büyük proje bu. Hayırlı olsun şehrimize.